Evet, herkese iyi akşamlar, sevgiler. Yeni bir belgeli yorumla beraberiz. Ferdi Tayfur yaşamdan ayrıldı. Bunun için elbette üzgünüz. Çünkü yılları beraber geçirdiğimiz, çocukluktan beri bildiğimiz bir sanatçıyız. Ailesinin, sevenlerinin başı sağ olsun diyelim. Şimdi bugün itibariyle aslında önemli bir sorunun cevabını arayacağız. Bu soru çok basit bir soru fakat temel bir soru. Neden? Bu soruyu neden sorduğumu birazdan anlayacaksınız. Çünkü başlığımız Ey Yeni Anayasa ve Sinan Ateş dosyası, sen nelere kadirmişsin? Çözüm süreci başladı mı? Bu konuda engeller ne? Kim ne bekliyor? Abdullah Öcalan ev hapsine mi çıkıyor? PKK silah bırakır mı? Rojava'da, Kandil'de ve Selahattin Demirtaş'la Figen Yüksekdağ'ın tutulduğu cezaevinde durum ne? Yayına başlamadan önce o klasik hatırlatmayı yapmak istiyorum. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Şimdi bugün çok önemli bir gelişme yaşandı. Hepinizin bildiği, hepimizin bildiği DEM Partili Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan'la Ahmet Türk'ün ki Ahmet Türk'ün çok yakın dönemde başına gelenleri biliyoruz. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile bir görüşmesi oldu. 40 dakika sürdü ve basına kapalı olarak gerçekleşti. Görüşmenin ardından da beklendiği üzere bir açıklama yapılmadı. Bu arada Ahmet Türk Bahçeli'ye kehribar bir tespit hediye etti ya da en azından iddialar bu yönde. İmralı'da PKK lideri Abdullah Öcalan'la 28 Aralık 2024 tarihinde heyet görüşmüştü ve bugün de bu heyete Ahmet Türk dahil oldu. Siyasi turları, siyasi parti turları da böylece başlamış oldu. Aslında olması gerektiği gibi başladı. Bugün saat 13.30'da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş önce makamında ziyaret edildi DEM Parti heyeti tarafından. Sonra da işte o bildiğimiz görüşme ortaya çıktı. Saat 15'te Devlet Bahçeli'yi makamında ziyaret ettiler. Heyet gelirken makamın kapısına çıktı Bahçeli. Onları kapıda bekledi ve tek tek tokalaştı. Hoş geldiniz diyerek içeri davet etti. Buradan sonra artık basın yoğun bir ilgi göstermiş olsa da çok fazla bu konuda bir şey öğrenmedik. Tarihi olarak nitelendiriliyor bu görüşme ve MHP'li işte Başkan Vekili Celal Adan da bu görüşmede yer alıyor. Evet. Neden sorusu bunun üzerine bina edilmeli. Hemen söylemek gerekir, neredeyse her kesimin temkinli yaklaştığı, şaşırdığı ve çelişkilere kafa yorduğu bir dönemin içerisindeyiz. Tekrar yeniden ikincisi, Milliyetçi Cepheden bakanlar duruma Abdullah Öcalan'ı yıllardır bebek katili olarak suçlayan liderlerinin Devlet Bahçeli'ye kırgınlar. Klişeler üzerinden gidenler böyle MHP, PKK diye birleştirmeler dahi yapıyorlar. Muhalif seçmen, burada önemlidir muhalif seçmenin genel eğilimi, büyük bir çelişki üzerinden değerlendiriyorlar olayı. Diyorlar ki hani Cumhuriyet Halk Partisi eski lideri Kemal Kılıçdaroğlu seçilseydi Cumhurbaşkanı olarak Abdullah Öcalan serbest bırakılacaktı ve PKK güçlenecekti. Doğru bir soru. Bu noktada herkes de anlamak gerekiyor. Şimdi neden anlayacağız? Yine neden sorusuyla bina ettiğimiz için anlamaya çalışacağız. Kürt siyaseti genel olarak umutlu ve memnun, ancak yeni bir kandırıldık hikayesinin çıkmasından korkanların sayısı da azımsanmayacak ölçüde. Kürt tarafı içindeki bileşenlerde de görünen o ki yekpare bir tutum ve görüş hakim değil. Suriye'de YPG, Kandil'de PKK, cezaevinde HDP eski eş genel başkanları Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ var. Ülkücülerde değil ama MHP'de doktrin ve lider anlayışına göre değerlendirmeler hakim. Devletin birliği önemlidir. Devletin bildiği vardır algısı ön planda. Aslında görüşmelerin bu noktasına da bakmak lazım. Anladığımız kadarıyla işte AKP siyaset temsil ediyor. MHP de Devlet Bahçeli önderliğinde devlet aklını temsil ediyor. Yani en azından yapılan dizayn bu açıdan. Saray rejimi tabii aparatları, medyası süreçten en umutlu olan, en umutlu görünen kesim belki de. Çünkü hani aparatların da kendileri için uygun gördüğü, istediği ortam bu iktidarın bitmemesi için. Dolayısıyla onlar en mutlu, en sakin, Hatta bu işi en ufak çapta eleştirenleri bile en böyle nobran şekilde saldıran kesim. Kanaat önderleri. Tabii kanaat önderleri var burada. İlk kez kesin ve kararlı bir biçimde Abdullah Öcalan ev hapsine çıkacak diyen Rasim Ozan Kütahyalı vardı biliyorsunuz ve sabık eşi Nagihan Alçı geçtiğimiz günlerde bir tartışma programında hani barış istemiyorsunuz, dolayısıyla siz kandan besleniyorsunuz gibi, üstelik de ortalama aynı görüşte olduğu kişilerle tartışmaya bile girdi. Tabii Ahmet Hakan var. Ahmet Hakan yani yedi yumruğa göre şekil alan bir gazeteci ya da tırnak içerisinde gazeteci ve bu kişilerin görevi dizayn. Ama toplumu geleceği AKP'nin lehine, kendi egemenlikleri, kendi hayatları da bitmesin diye AKP'nin bekası lehine bir dizayn anlayışı bu. Belki de bu yeni sürece en çok da bu kimlerin ne kadar iyimser olduğuna bakıp temkinli yaklaşmak lazım. Bu bağlamda temkinli yaklaşmak lazım. Bununla beraber siyasi gerçekleri, 10 yıl önce yapılan hataları, Orta Doğu siyasetindeki pazarlıkları ve şantajları gözden kaçırmamamız gerekiyor. Şüphesiz, şüphesiz en kötü barış savaştan iyidir ama ya altı boş barış görüşmeleri daha sert iklimleri beraberinde getirirse, soru bu. Neden bunu söylüyoruz? Şu açıdan. Meseleyi tetikleyen samimi bir arayış değil. Özellikle iki siyasi oluşumun hani neden bu durum ortaya çıktı sorusunun cevabına geliyoruz şimdi. Özellikle iki siyasi oluşumun kendisini kurtarabilme ve iktidarlarını devam ettirme isteği de ondan. Dolayısıyla çok samimi olarak kim kızarsa kızsın görmemizin olanağı yok. Ama tekrar edelim, barış önemlidir. Bu siyasi oluşum elbette AKP ve MHP. Hiç lafı dolandırmadan söyleyelim. Bir kez daha gördük ki MHP lideri Erdoğan'a tuzak kuruyor. İşte Erdoğan'ın Bahçeli'nin bu taleplerinden haberdar değil lafları gibi tartışmalar bomboş ve mesnetsiz çıktı. Ama bu varsayımlarda olanlar hiçbir şey olmamış gibi analiz kasmaya devam edecekler. Çünkü bu Türkiye'ye özgü bir durum. Yani şunun altını çizelim. Bu iş başladığından itibaren hani sanki bu işi Bahçeli istemiş, Erdoğan'ın bu işten haberi yokmuş, burada kurguyu Bahçeli yapmış, çeşitli niyetleri varmış gibi bir takım tartışmalar yapıldı. Bunun böyle olmadığını başından itibaren söyledik. Bunun ortaklar arasında, partnerler arasında birbirlerini şantaj almaya varan bir eğilimin doğal sonucu olduğunu ve 31 Mart yerel seçimlerinden sonra ortaya çıkan doğal sonuçların bir çözüm arayışı olduğunu ifade ettik. Taraflar bu zehirli, bilhassa Devlet Bahçeli bu zehirli baldıran otunu şantajlar ve iktidar bekası nedeniyle içmek zorundaydı. Kim tarafından yapılan şantajlar? Devlet Bahçeli istemedi bunu. Erdoğan başından beri Kurtuluş'un kaybettiği 31 Mart'tan sonra ve iktidar gidiyor sendromunun kurduğu planda gizli olduğunu biliyordu ve bunu Devlet Bahçeli'ye zor da olsa bu zehiri içirdi. 31 Mart yerel seçimlerinden hemen sonra iktidarını sürdüremeyeceğini anlamıştı Erdoğan ve yeni bir hesap yaptı. Şimdi Erdoğan'ı şöyle değerlendiriyoruz en başından beri. Siyasetin sihirbazı Copperfield'ı. Şapkadan bir tavşan çıkardı ve bu tavşanı da böyle hani formülsüz falan çıkarmadı. Matematikle yaptı bu işi. <laughs> Yani bizim neden sorusuna o nasıl sorusunu sorarak kendisine bir yol açtı. Bu hesabın ortasına DEM Parti ve Abdullah Öcalan'ı koydu. Aslında matematik de bunu soruyordu kendisine. Yapılması gerekeni yaptı ve nihai bir hedef belirledi. Neydi bu nihai hedef? Yeni bir anayasaydı. Bu anayasa ile mevcut rejimi biraz daha güçlendirebileceğini öngördü. Yine bununla iktidarını ailesine devretme işine girişti. Ne Erdoğan ne bu kurduğu sistem iktidardan düşemez. Erdoğan'ın aklındaki mantık bu. Doğru da bir mantık. Çünkü düştüğü anda hesap verme süreci başlar. O yüzden her ne pahasına olursa olsun Erdoğan pragmatik de bir siyasetçi olduğu için programını, planını yapar, işbirliklerini ortaya koyar ve iktidarını elden bırakmaz. Peki tam bu noktada Bahçeli'nin durumu neydi? İşte tam da bu ortamda önemli olan ya da ortada olan Bahçeli'nin Erdoğan'a dayatması değil, Erdoğan'ın dayatmasını bloke etmesi ortaya çıktı. Daha doğrusu söylediğimiz gibi baldıran zehrini içti bir biçimde Devlet Bahçeli. Erdoğan'a göre hesap çok açıktı. Yeni ortaklara yeni tavizler vermek gerekiyordu. Bu süreci uzun bir sürece yaymak istediğini, yani yeni anayasayı aldıktan sonra da başka bir programa geçmek. Erdoğan'ın kafasında bu vardı ve hala kafasında olan bu.
Erdoğan Bahçeli'yi önce muhtemelen iktidardan düşmek üzere olduklarını realist bir biçimde anlatmıştı. Bahçeli bundan ikna olmamıştı ve Bahçeli'nin buna karşı bir talebi vardı. Sertlikle iktidarı sürdürme formülü sunmuştu. Şantajla da bunu dayatmıştı. Hatırlayın çünkü bu süreçte işte hep böyle klasik Bahçeli mesajlarını gördük biz. Ferdi Tayfur dinlemesinden tutun yüzükle mesaj vermesine, bir dosya tutmasına kadar. Ama sonunda aslında Erdoğan'ın dayattığı şantaja teslim oldu Devlet Bahçeli. Peki o şantaj neydi? Öncelikle parti kapatmaya kadar gidebilecek Sinan Ateş dosyasının başına açacağı bela. Erdoğan en büyük şantajı buydu. Ama MHP ve Ateş dosyası ile ilişkilerin kesiştiği bir başka dosya daha vardı. Hep anlattığımız dosya, o da Ayhan Bora Kaplan dosyasıydı. Yani bu dosyaların ikisi de MHP'nin kapanmasına yol açabilecek dosyalardı ve bu dosyalar ister Erdoğan tarafından önüne koydu deyin, değil, isterseniz de hatırlatıldı deyin. Sonuçta Devlet Bahçeli'ye bu iki dosyayla iş gördürüldü ve Erdoğan diretti. Dedi ki ya parti kapanır ya benim formülümle bu işin içinden hep beraber çıkarız. Çünkü hep beraber felakete gidiyoruz. İşte Sinan Ateş ve Ayhan Bora Kaplan dosyalarının tam olarak Abdullah Öcalan'la ilgisi de bu. Çok enteresan değil mi? Yani biri bir parti içerisinde bir suç ortaklığı ve ortaya dökülen ilişkiler. Biri o partiye uzanan bir başka dosyadaki ilişkiler ve bugün Türkiye'de Abdullah Öcalan üzerinden bu ilişkilerin güncellenmesi, bu ilişkilerin sümen altı edilmesi, rafa kaldırılması. Şimdi bu söylediklerime kanıt mı istiyorsunuz? Hemen sunarım. Sümen altından konuşulmaya başlamıştı çözüm süreci önce. 1 Ekim'de meclisin açılışındaki tuhaflıklarla su yüzüne çıkmıştı. Ve biz o gün, yani meclis açılışında bir günde iki Bahçeli görmüştük. Çok tuhaftı yani. Bir Bahçeli böyle kendisini aşan barış görüşmelerinde olan Bahçeli'ydi. Diğer Bahçeli ise aralarında çok da fark yoktu. Çok zaman farkı da yoktu. Diğer Bahçeli ise aynı üslupla işte gazetecilere hedef alan, ana muhalefet partisini alan Bahçeli'ydi. Herkes de çok şaşırmıştı. Ama bu bir pazarlık süreciydi. Bahçeli Sinan Ateş davasına ilişkin olarak önce gazetecileri ve CHP'ye hedef almıştı.
Tehdit etmişti biliyorsunuz. Yani bu dosyayı işte kurcalayanlar klasik söylemlerle teröristtir, FETÖ'cüdür demiş ve gazetecileri CHP lideri Özgür Özel'i de yanına koyarak tehdit etmişti. Sonradan tekzip etti Özgür Özel'le olan ilişkilerini. Dedi ki siyaseten bunları söylüyoruz. Ama daha sonra bu konuşmalardan sonra mecliste herkesi şaşırtan kılsın diyor. İşte hatta Anayasa Mahkemesi bu konuda tanınmıyor filan ama DEM Parti'nin eş başkanı Tuncer Bakırhan ve bazı milletvekillerinin elini sıktı. Şimdi bu çok enteresan bir nokta. Hem bir yandan Sinan Ateş'e karşı bir gözdağı veriyor. Sinan Ateş'le ilgili, bu cinayetle ilgili bir gözdağı veriyor. Bir yandan da işte o baldıran zehrini içmiş olmanın belki de verdiği rahatsızlıkla DEM Partililerle, öteden beri de kapatılsın dediği DEM Partililerle birlikte oluyor. Ha, tam işte aslında pazarlık sürecini buradan anlayabiliyoruz. Burada bir tuhaflık yok bu açıdan. Sinan Ateş cinayeti meselesini kapatacaksınız derken muhalefete ve gazetecilere bunun karşılığında da her türlü mutabakata hazırım değil, hazır olmak zorundayım mesajını veriyordu. Ama milliyetçilik damarlarından vazgeçip DEM Parti'yi sindirmesi de öyle kolay değil Devlet Bahçeli'nin. Pazarlık üstüne de pazarlık yapılıyordu bu aşamada. Nasıl bir pazarlık? Hani kanıt istiyorsanız kanıt da vereceğim demiştim ya. Sinan Ateş cinayetinin kilit bir ismi var. Avukat Serdar Öktem. Tahliyesi yine çok önemli bir görüşmeye denk geldi. Aynı güne denk geldi. Ankara'daki yoğun trafiğe denk geldi. Ve Serdar Öktem o gün tahliye oldu. Neydi bu trafik? Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP Genel Başkanı Bahçeli'nin evinde özel olarak görüşülmesiydi. Bu görüşme de yaklaşık 45 dakika sürmüştü. Görüşme sonrası Bahçeli Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bahçe kapısına da kadar da eşlik etmişti. Peki bu görüşmede ne oldu? Erdoğan tatlı sert bir şekilde Devlet Bahçeli'yi hazırladığı sürece ikna etti. Biz Sinan Ateş dosyasında iyi niyetimizi gösterdik, gerisini siz bilirsiniz dedi. İşte o iyi niyet Serdar Öktem'di. Aynı gün olması manidardı ve buradan da şu net olarak anlaşılıyordu. Aslında bu dosyanın en kilit isimlerinden biri Serdar Öktem'di. Çünkü Serdar Öktem'in varlığı bu dosyadaki kişilerin en tepe ilişkilerine ulaşıyordu.
Türkiye açıkçası Erdoğan'ın planları üzerinden savruluyor. Yani işte Bahçeli Erdoğan'a bunları yaptırmış, çevresini daraltmış, esir almış gibi böyle akla hiç uymayan bu süreçte analizler bir kere daha ifade etmek gerekiyor ki çöpe gitti ve şunu gördük ki Türkiye Erdoğan'ın planları üzerinden savruluyor. Bahçeli Erdoğan esir almış değil, Erdoğan herkesi esir almış durumda. Çıkmazda olduğunu gördü. Bu çıkmazı anayasa değişikliğiyle aşacağını anladı ve kendisine yeni bir yol inşa etti. MHP'ye de bir rol biçti. Ama aslında çoğu farklı odaklara da roller biçti. MHP Erdoğan'ı esir aldı derken aslında Devlet Bahçeli'yi nasıl Sinan Ateş dosyasından bağladığını herkes görmüş olmalı artık. Yani bu çok önemli bir konu. Erdoğan'ın hesabı şuydu. Şimdi matematikle Erdoğan. Erdoğan'ın birkaç özelliği vardır. Erdoğan matematik bilir. Erdoğan sosyoloji bilir. Erdoğan siyaset bilir ve Erdoğan pragmatizm neyse onun hakkını verir. Erdoğan için önemli bir takım yola çıkış durumları vardır. İşte matematik onlardan biriydi. Anayasa değişikliği için 400 milletvekili lazım. AKP'nin 266, MHP'nin 50 milletvekili var. Böylece Cumhur İttifakı'nın vekil sayısı 321 oluyor. Şimdi CHP'nin hediye ettiği sağcı vekilleri toplasanız da sayı 400'ün yanına yaklaşamıyor. Hatta sağ taraftaki Saadet Partisi ve İyi Parti'nin tümünü alsalar bile 392 ediyor. Şimdi bu sayı mümkün görünmüyor. Zira burada istisnalar da var. Çünkü işte hani kesinlikle artık AKP'ye, MHP'ye karşı olan siyasetçilerin varlığını görüyoruz. Kim mesela? Cemal Enginyurt bir tanesi Demokrat Partili, bir diğeri Turhan Çemez İyi Partili. AKP radikal olarak karşı vekiller bunlar. Bu torbaya katılmaları mümkün değil. Böylece Erdoğan kilidin DEM Parti'de olduğunu anladı ve gördü. Vekil sayısı 61 DEM Parti'nin. Yani burada toplam sayı 382 oluyor. Tabii bu formülde o CHP'den kontenjana giren vekillere de ihtiyaç duyuluyor. Yani ne kadar böyle hesap yapsa da hesabın tutmadığı yerler var ama Erdoğan bir yerde o hesabı tutturuyor. Pazarlıklar devam ediyor ve işler bu açıdan da çözülüyor.
Çünkü Erdoğan bu formülle bile yani bütün hani bu anayasa değişikliğini yapalım, sayıları bulalım, kafasında bile sayıları riske atacak bir siyasetçi değil ve 400'ün çok üzerine çıkmayı hedefliyor. Mesela bugün İYİ Parti milletvekili Kürşat Zorlu'nun istifası ve Zorlu'nun AKP'ye geçecek denmesi burada bize başka bilgiler de veriyor. Tabii burada CHP'nin tarihi bir fırsat kaçırdığını, hani bu çözüm süreci konuşulurken ya da Türkiye'nin nasıl bir sürece sürükleneceği bilinmezken CHP'nin tarihi bir fırsat kaçırdığını, topluma, yurttaşa da bu fırsatı kaçırttığını bir kere daha söyleyelim. Birinci parti CHP yumuşama ile Erdoğan'dan kurtulabilme umutlarını feda etti. Başka bir şey daha var. Bu puslu ortamda aslında bir süredir bütün eski figürlerin ortalığa saçıldığını görüyoruz ki az önce onların isimlerini havuz medyasından saymıştım. Eklemek gerekir, bir daha hatırlatmak gerekir. Mesela AKP'li Hüseyin Yayman var. Numan Kurtulmuş var. Kanaat önderi gazetecilerimiz tabii buraya ekleniyor. Ve bu eklerle bundan sonra nelerin konuşulacağı belirginleşiyor. Bundan sonra ne mi konuşulacak? Süreç konuşulmaya devam edecek ama yeni anayasa her gün konuşulmaya başlanacak. Tam da bu noktada şunu da ifade edelim. Bir oldu bittiyle bunu konuşmak, yeni anayasayı konuşmak çok önemli. Çünkü iktidar cenahı bir oldu bittiyle, hatta bir erken ya da baskın seçimle işi sağlama bağlamak istiyor. Çok sert dayatmalarla anayasa konusunda da çok sert dayatmalarla başlayıp nabız ölçecekler önce. Sonra da bir bize yol haritası verecekler. Cumhur İttifakı içinde yer alan İslamcı Kürtlere yakın Hizbullah'ın siyasi uzantısı Hüdapar lideri Zekeriya Yapıcı Eylül ayında da anayasanın 4. maddesiyle ilgili konuşmuş ve buna karşıyız demişti. Şimdi bu söylemlerin artacağını düşünüyoruz. Şuna dikkat etmek elbette gerekiyor. Ve burada kibirli, her konuda, her noktada kibirli ve saplantılı olan kesimlerden de uzak durmak gerekiyor. Bunu da ifade edelim. Çünkü hani bunları hatırlatmazsak bunların sonucunda ortaya çıkanlar Türkiye'yi çok üzebilir. Çözüm süreci aşamaları başlarken de biterken de çok sancılı olabiliyor. Bunu ilk çözüm sürecinden gördük. Mevcut koşulları oluşturmak ve ortamı hazırlayıp yurttaşı ikna etmek için ne oluyor? Önce savaş çıkıyor, değil mi? Savaş çıkıyor, bu hatırlatma yapılıyor topluma. Bu kadar insan ölüyor her kesimden, dolayısıyla bu kanı durduralım.
Buna herkes ikna oluyor bu süreçte. Zaten AKP'nin, MHP'nin ikna olmaya hazır bir kitlesi var. Bu ikna yöntemi üzerinden kimini tehditle, kimini trolleri salarak filan da ikna etmek bir biçimde mümkün oluyor. Dolayısıyla artık buralar tabu oluyor, konuşulmayacak bir durum oluyor ve burada bir kan deryası varken de barış konuşuluyor. 40 yıllık akan kan durdurulmalı ifadeleri yükseliyor ve çıtalar yükseliyor. Pazarlıklar sürüyor burada da. İşte en sıkıntılı nokta burası. Yani neden yükseliyor bu durumlar? Pazarlıklar sürüyor çünkü. Bitiş de sancılı oluyor ve bitiş de hani yine biliyoruz biz hiç kimseye, toplumun hiçbir kesimine de hayır getirmiyor. Son çözüm sürecini anımsayalım. 20 Temmuz 2015'te IŞİD Suruç'ta 33 kişi bombalandı. 22 Temmuz'da Ceylanpınar'da 2 polis öldürüldü. Olay şaibeliydi, hala şaibeli. Kimin yaptığı bugüne kadar anlaşılmadı. Polisleri yatağında kim öldürdü soruları hep eksik soruldu. Dava beraatlarla kapandı ama bu olay çözüm sürecinin bitişi için kılıf olarak sunuldu. Suriye'de Kürt bölgeleri ve Kandil 72 uçakla birlikte bombalandı ve süreç bitti. Yani IŞİD bir katliam yaptı. Sonrasında başka bir durum ortaya çıktı ve çözüm süreci bitirildi. Bundan sonra ne oldu hatırlayın. O 2015 sürecinde bundan sonra büyük bir tufan ortaya çıktı. Bölgede çatışma yükseldi, şehirler yıkıldı ve çok sayıda yurttaşımız yaşamını yitirdi, öldü, sakat kaldı. Hala psikolojik tedavi gören insanlarımız var. Sonra ne oldu? Bir yıl sonra darbe oldu ve Türkiye'de deyim yerindeyse fiş çekildi. İşte yani evet, değerlendirelim, barışı isteyelim ama sancılı süreçlerin özellikle de neden sorusunun sorulmadığı sancılı süreçlerin ülkelerin, Türkiye'nin başına neler açacağını da görmezden gelmeden isteyelim ne isteyeceksek. Yeni çözüm sürecine dair eleştirilerin odak noktasında da, hani eleştiri yapanların odak noktasında da Kürtler var. Evet, doğal olarak Kürtlerin çok acı çektiğini, barış istediklerini biliyoruz. Ama bu konuda hani bu kandırıldık meselesi üzerinden kendileri de farklı konumlanmış durumdalar.
Şimdilik süreç basına kapalı, yani topluma kapalı aslında. Böyle devam ederse, yani böyle kapalı biçimde devam ederse kafalar daha da karışacak. Bir eleştiride bırakın bu işi muhatapları çözsün ifadelerine. Bu laf bence hiç yerinde değil. Zira bu işin sonuçları bütün yurttaşı yakından ilgilendiriyor. Herkesi yakından ilgilendiriyor. Bu böyle çok hassas bir çizgide çok sıkıntılı, çok ölümcül bir dans gibi görülebilirdi. Bunu söylemekten de hiç imtina etmemek gerekiyor. Tabii bu arada ne olacak? Bunu göreceğiz. Anladığımız kadarıyla Abdullah Öcalan ev hapsine çıkarılacak. Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'ın durumları üzerinden pazarlıklar yapılacak. Bunun ötesinde şüphesiz pazarlık başlıklarından biri anayasa olacak. Tam da burada bu pazarlıklar ya da bu kazançlar ne kadar güçlü olacak veya hepimiz için ne kadar yararlı olacak sorularını tekrar tekrar sormak gerekiyor. İyi akşamlar diliyorum.